Esirgemem canım feda vatana. Lanet olsun vatanını satana. Hep borçluyuz yer altından yatana. Bir Atatürk daha gelmez cihana.
Evet kıymetli misafirlerimiz, programımız son hızla devam ediyor. Yine Akdeniz'e uzanıyoruz. Antalya'dan güçlü kalem, değerli yürek Ferhan Yeşil'i sahneye davet ediyoruz. Buyurun Ferhan Hanım. Alkış az mı oldu? Bana mı öyle geldi?
Merhabalar şiir dostları. Hepiniz hoş geldiniz. Bu anlamlı güzel gecede beraber olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Bunu hep beraber yaşatmak, yaşamak gerçekten çok güzel. Ee, baş öğretmenimiz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dünyanın en güzel şehri dediği Antalya'dan sevgiler, selamlar getirdim sizlere. Bu güzel Ankara'mıza hep birlikte mutlu olmak dileğiyle. Bu güzel organizasyonun gerçekleştirilmesinde emeği geçen değerli insan, değerli kardeşlerimiz Fatma Hanım'a ve Orhan Bey'e, tüm emeği geçenlere sonsuz teşekkürler ediyorum. Sizlere Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı anısına yazmış olduğum şiirimi okumak istiyorum. Cumhuriyetin yüzüncü yılında öyle bir evlat yetiştirdi ki Zübeyde Ana. O evlat da yeniden bir millet yarattı kendi öz yurdunda. Öyle bir millet ki bu, yürür Atatürk'ün çizdiği çağdaş uygarlık yolunda. Bilir Türk halkı, inanır, güvenir atasına. Süngü elde cephede, at sırtında, meydan savaşında. Zaferlerle kazandığı başarılarda, er meydanlarında. Gerçekleşen devrimlerle inadına var olma yarışında. Hürriyet, demokrasi, cumhuriyet adına.
Kuruluşa ermiştir milletin meclisi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir şimdi. El ele, kardeşçe, başlar dik, ihanet yoktur düşüncede. Bin bir mücadeleyle, türlü zorluklar, meşakkat içinde. Cumhuriyet artık ilan edilmiştir yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte. Devletin başıdır artık Türk'ün atası Mustafa Kemal Paşa. Atılan adımlar, gerçekleşen devrimlerle ardı ardına yaşatacaktır Cumhuriyeti Türk'ün evladı. Onurla, gururla, sonsuza dek sevinçle, coşkuyla. Gençlere emanettir bu vatan, bu millet, bu devlet. O duyguyla yaşar demokrasi, hürriyet. Özgürlükler millet içindir. Kanun önünde eşittir herkes. Yaşanacaktır elbet hak, hukuk, adalet. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında bu eşsiz vatan toprağında yaşayacaktır ilelebet. Bu eşsiz vatan toprağında yaşayacaktır ilelebet. Saygılarımla çok teşekkür ederim.
Şairimiz Ferhan Yeşil'e çok